Evet gençler. Şimdi hem mikrofonu yerini değiştirdim. Hem de ne yaptım? Belli başlı şeyler yaptık. Ay lastikler şey ya. Gaza da çok gelmemek lazım. Ne yaptık? Lastiklerimizi değiştirdik. Yuhuu falan yapacağız. Bakalım M dokuz R R nasıl? Bunlara reklam değil falan demek gerekiyor mu hiç bilmiyorum ama inşallah başımıza bir de para verdiğimiz lastikten bir şey girmeyiz. Şimdi ne yapıyoruz? Başı çekemedim gençler, kusura bakmayın. Normalde bunu günlük bir vlog olarak çekecektim. Ama olmadı, ne yazık. Yani ta-, talihsizlik. Sebebini de söylüyorum. Aa, oradan gideceğiz. Hiç hoş değil. Şey, hmm, sabah uyanamadım. Uyanamadığım için Nazım abi erkenden geldim. Ay hiç sevmediğim şeyler yapacağız. Bak şimdi daşa çakıla gireceğiz abi. Yolu yapın ya. Yani ben buradan girmem ana. Ben buradan girmem. Ben buradan dönerim. Hiç kendimi o topa sokamam. Rezil olmanın lüzumu yok. Lastiklerim yeni, motora hiçbir şey yaptıra bir şey olmasını istemiyorum. Neyse. Nazım abiye geldim. Lastikleri değiştirdim bir güzel. Ondan sonracıma M dokuz R R taktık. Şimdi çok sevdiğim insanlarla, onlar Harley sürecek, ben G S'i süreceğim. Çünkü biraz denemek istiyorum lastikleri. Eğer bana, balans hatasının olmadığını biliyorum ama bir sıkıntı varsa pazartesi müdahale edelim. Çünkü ben çarşamba günü yola çıkmaya karar verdim. Siz bu videoyu çarşamba mı izlersiniz? Ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Çarşambaya bir teaser çekerim diye düşünüyorum. Çünkü laptopumu yanıma almayacağım. Ondan ona mütevellit bütün videoları yükleyeyim. Çat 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 çat. Otomatik yüklenmesini isteyeceğim. Şimdi büyük ihtimal havaya doğru gideriz biz. Güzel bir sürüş yaparız. Uzun zamandır beraber sürmüyorduk Harley dışında. Birbirimizi özledik. Güzel görüntüler alırız. Falan feşman. Güzel olacak ya, çok özledim. Çok sevdiğim insanlar, hatta en sevdiğim insanlarla beraber sürmeyi. Ben normalde Hayabusa ile sürecektim ama. Ha, bana bir yolu kastırmasan da beni. Ha, ha canım. Öyle denyoluklar var tabi. Ha, burada tek şeride düşüyor tabi herkes şeyde. Öyle. Şu vizörümü açacağım da açamadım. Çok sıcak abi. Yine çok sıcak, yine çok sıcak ya. Eylül bir gelse de rahatlasak. Yani bütün motorcular yazı bekliyor. Motor kullanmak için bence yazın motor kullanılacak gibi değil ya. Ölüyorum. on iki buçukta buluşacağız dedik. Ben birde gidiyorum çünkü uyuyakaldım. Rezil bir durum. Neyse, lastik yetişmedi falan diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Video çarşambaya kadar toparlarız.
Evet. Evet. Benim en sevdiğim yollardan Riva yolu ama artık asfaltı biraz bok oldu. Hala tutuyor ya, bir ayağımı sürttüm. Biraz yol yapıyoruz. En sevdiğimiz güzel. İlk motora başladığımdan beri geldiğim bir rota. Çok camdan çıkmayayım da şey olmasın ya. Rüzgar sesini çok almayın. Bir de mikrofona şimdi başlık taktım. Tüy başlığı taktım. Bakalım nasıl olacak. Tek kafamda karışıklık şey, kafam karıştıran şey şu. Yurt dışına giderken iki tane mikrofon almalıyım. Mikrofonum patlarsa bok yeriz. O yüzden çok da yani zarar görecek de bir şey olduğunu düşünmüyorum abi. Kaskın içinde yapıştırılmış bir şey nasıl zarar görsün? Ay bugün konuşacağım bir şey vardı benim. Yine kafa ütüleyecekti ama hatırlamıyorum. Lastikten, lastiği çok beğendim gençler bu arada. Nasıl anladın dersen yani şu kadar da elli kilometre oldu olmadı, yani yirmi kilometre olmuştur. Abi lastik bir kere şeye rağmen çok iyi tutuyor ya. Üzerinde muma rağmen inanılmaz tutuyor. Çok saçma. Ben çok beğendim. Bir de böyle yanaktaki hissiyatı da güzel. Hani tutarım abi ben kafasında. Güzel. Gidiyoruz Riva'ya doğru. Riva.
Merhaba, neredeyiz? Ali Bahadır Köyü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi C V O'larımızı plastiklerden ayrı bir yere park ettik. Yani bizi Erikli suçu zannetmesinler diye, su dağıtımından geliyoruz zannetmesinler diye, değil mi Sinan'ım? Ayrı yere park ettik.
Yemeğimizi, kuzu inciğimizi yedik. İnanılmaz bir kuzu incik yedik. Şimdi ne yapıyoruz? Evlere dönüyoruz. Tabii işler bitti mi bitmedi. Ben biraz eşyalarımı toplayacağım. Ondan sonra diğer eve geçeceğim. Caddeye ineceğiz. Video devam edeceğiz. Kanat yemeyi düşünüyoruz. Bugün de yani sürelim yiyelim'e döndü iş. Kanadımızı yiyeceğiz. Bir biraz orada patlatırız. Oradan sonra yavaştan bu videoları editlemeye başlayacağız. Güzel olacak. Güzel güzel, şimdi evimize dönelim. Benzinimiz az. Benzin alalım. Çok da gazlayamıyoruz zaten. Benzin de bitmiyor. İyi oldu. Intercom'umu patlattım. Intercom'umun dün mikrofonun yerini değiştirirken intercom'umun mikrofon bağlantısına dokundum sanıyorum. Bok ettim. Şu an <laughs> intercom'la sadece ses duyabiliyorum ama ses veremiyorum. O yüzden öyle bir bokluk var hayatımda. Onu düzeltirsem eve gidip o işte çözeceğim. En azından motorda arayan insanlara cevap verebileceğim. Böyle biraz izleyelim bunu. Siz bunu izlediğiniz zaman sanıyorum, ondan notunu vereyim abi. Şu biraz rüzgar alabilirsiniz ya, kusura bakmayın ama yani ben vizörümü açacağım, yanıyorum. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimal ben Avusturya'ya doğru yola çıkmış bulun-, bulunacağım. Çarşamba sabah kanala yüklenir diye düşünüyorum. Ben çarşamba günü Bulgaristan'da olmayı planlıyorum. Büyük ihtimal sabah erken çıkarsak Bansko'da yatacağız. Daha ama rahat olur. Çok sıcak olmaz. Bansko'ya giderken biraz otobandan geçiyoruz ama bizi biraz ferahlatır diye düşünüyorum. Ondan sonraki gün Üsküp'e doğru yola çıkacağız. Hem biraz yol bölünmüş olur Bansko'da yatarsak. Normalde ilk planda Perşembe günü çıkıp Plovdiv'de yatalım diyorduk. Ama hazır sabahın köründe çıkmışken Bansko'ya kadar uzarız. Biliyorsunuz, ha, bilmiyorsunuz çünkü bu videolar yoktu. Temmuz'da da Bansko'daydık. Orada da Raidon vardı. Raidon, Raidon Bulgarya etkinliği Bansko'da oldu bu sene. Harley'lerle gitmiştik. Çok yanmıştık. Ben o yüzden sabah köründe, sabahın köründe çıkıp öğlen Bansko'da olmayı düşünüyorum. altı yüz altı yüz elli kilometre falan sürüyor. Yılan gibi bir yol. Hadi bakalım. Siz bunu izlerken ben Bansko yollarında olacağım. Şimdi biraz sessiz bırakayım sizi. Biraz yolu izleyin. Bir iki dakika sonra videoyu kapatacağım zaten.
Evet gençler. Şimdi eve geldim. Biraz üst değişme, üst baş değişimi, bir saça şekil. Şimdi caddeye yemek yemeye gideceğiz. Telefonla çekiyorum. Ozmo'yu aşağıda bırakmışım motorda. Onun için size bir de şey göstereyim. Nasıl hazırlanıyorum. Biraz hazırlanıyorum kısım boktan. Çünkü tam hazırlanamadım daha ama her şeyi buraya yığdım. Bir iki parça daha bir şey alacağım ve ondan sonra gideceğiz. Abi ben böyle hazırlanıyorum ne yazık ki. Şimdi ben gidiyorum. Buse'yi alıyorum. Oradan çıkıp caddeye iniyoruz. Belki Vespa ile ineceğiz. Arada bugün Vespa'yı da karıştırırız diye tahmin ediyorum. Ondan sonra bir kanat yiyeceğiz. Belki orada da biraz çekeriz. Haydi görüşürüz. Biz kayıttayız. Selamlar, sevgiler. Evet, şimdi çıktık. Diğer eve doğru geçiyoruz. Ona mütevellit. Oradan kız arkadaşımı alıp bir buçuğa doğru bir yola çıkacağım. Bir buçuk bizim caddede kanatçı. Bu videoyu şimdi niye açtım hemen söyleyeyim. Ben abi sanıyorum yanıma ne aldığım videosunu çekemeyeceğim. Siz de izlemek isteyeceksiniz sanıyorum ki. Uzun yola giderken yanıma neler alıyorum. Biraz gösterdim neler aldığımı. Ondan sonra şimdi motora neler koyacağımı anlatayım. Hadi bakalım. Şimdi Kaan Elektronik'ten gittim. Marka vermekten çekinmiyorum çünkü parasıyla aldım. Bu lastik patlarsa diye lastik tamir kitimin yanına daha kolay olduğunu düşündüğüm bu vidalar var. Yani vidayı çekiyorsun, o vidayı yerine sokuyorsun. Saçma bir şey. İnşallah tutar. Hiç kullanmadım. Fitil attığım oldu. Fitil tutuyor ama o da tutar diye tahmin ediyorum. Mantık güzel. Ona mütevellit e, kamerama, kask aparatıma şey aldım. Tekrardan eğer yapışkan açılırsa falan diye yapışkan aldım. Yani yapışkan bandını yedekte tuttum. Kameralarımı alıyorum. Onlar şart. Osmo üç, e, Ace Pro kameramdaki, ondan sonra bir kameram daha vardı benim. Neyse onu yurt dışından alırız ya da. Sonra mikrofonu, mikrofonu yedek mikrofon almayacağım. Onu belki oradan alırım ya, daha ucuz olabilir. Ondan sonra motorumla alakalı motoruma şuraya hemen yerleştirdim. Bak görüyorsunuz, bak şuradaki küçük çantama. Oraya abi yağmurluğumu koydum. Bot yağmurluğumu koydum. Çünkü Gore-Tex bir bot giymeyeceğim. Hava sıcak. Shimano'nun yine parasını vererek alıp. Bu arada çok beğeniyorum. Shimano'nun o ayakkabılarını aldım abi. Zamazingolu. Boğa şeyli yani, boğa düğümlü. Onu aldım. O yüzden de ayakkabı yağmurluklarımı aldım. Ondan sonra üst yağmurluğumu, Jack Wolfskin üst yağmurluğumu yanıma alacağım. on iki tane tişört alıyorum. Her güne birer adet. Aslında her güne iki adet tişört alıyorum. Çünkü ben oradan alışveriş yapmaya gidiyorum. Oradan alacağım için boş boşuna yük yapmadım. Çorabımı aldım, donumu aldım. İnanılmaz şarj cihazım var. Her şeyi şarj edecek şarj cihazlarım var. Çünkü abi sırf iki tane IQOS şarj ediyorum günde. Yani öyle düşün. IQOS'umu aldım. Tereyağları almıyorum. Neden? Onu Bulgaristan'dan alacağım. Yolun en başından alacağım. on karton alacağım.
Ki Bulgaristan ucuz çünkü gideceğim rotalarda. Avusturya'da da yok sanıyorum Hayko. Orada yasaklı diye biliyorum. İnşallah ülkeyi karıştırmıyorumdur. Ondan sonra bir de aha, aa neyse sıkıntı yok. Vespa, ve, şu an aklıma şey geldi. Vespa'mı alacaktım. Diğer evde Vespa. Garajdan Vespa'yı alır çıkarız diye düşünüyorum ama ben Vespa'nın anahtarlarını diğer evde, orada da arabanın içinde unuttum. Arabanın anahtarı da yanımda değil. E, salak saçma şeyleri unutuyorum. Olsun. G S'le gideceğiz zaten. G S'le gideceğimizi en son kararlaştırmıştık. Ondan sonra hava pompasını, yani hava, Xiaomi'nin hava pompası var. Onu da aldık yanımıza. Bir tane abi bak yazlık montun içine Klim Induction'ı giyiyor, Klim Induction'ı kullanıyorum. Ama bunun içine ve dışına giydiğim çok güzel Tribord'un neopren yeleği var. Çok hava serinlediği zaman onu giyiyorum gece süreceksem eğer. Bir tane de softshell aldım yanıma, ne olur ne olmaz. Soğuk onu giyeceğimi hiç düşünmüyorum ama belki dağlarda bir esinti yakalarsak, ürperirsek, içimizi ısıtacak bir şey olmadığı için onu giyeriz. Aa, Stanley termosumu giy aldım abi. Stanley termosum şart. Ona bir ya, ya yaker, bir yaker patlatırım. Stanley termos şart. Özendirmiyorum ama benim her zaman uzun yolda Stanley termosumda. Yollarda böyle bir benzincilerde bir kapak attım. Stanley termosum var. Onu kesinlikle götüreceğim. Başka ne alacağım? Abi çok da elzem bir şey yok yani. Her şeyimiz var. Ha şey, bir taska çene pedi taktım sizin yüzünüzden. Hiç sevmem bu çene pedlerini ama yok rüzgar gelmesin falan dalga, dalga dümenle. Hümidorumu alacağım, prolarımı alacağım. Bak bunu unutmayalım. Orada çünkü güzel güzel pro viski yaparız. Rakı kadehi alacağım. Olmazsa olmazı. Onu, onun videosunu çekerim ya. Yani rakı kadehim. Onu abi Avusturya'ya kadar taşıyacağım yani. Yolda rakı içerken cam kadehte rakı içmek bir başkadır. Yurdum kokar. Kastamonu'nun dağlarına götürür beni. Abi bak ben sola geçeceğim. Sen bana biraz müsaade edersen. Geçeriz. Bak bu da geçecek. Bu da Araf'ta kalmış. Evet şimdi kapatayım. Çok uğraşmayalım. Çok uzun sürmesin bu video. Ben Hatun'u almaya gidiyorum.
Gençler kusura bakmayın. Bir hayvanlık yaptım. Abi hiç çekmemişim ya. Var ya. İkinci tabak bu ya. Yiyoruz bu hayat.